Evet sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Güzelce bugün de bir bahar gününde güzelce kahvemizi içtik, kapattık. Ben sizler adına içtim. Güzel niyetlerinizi edin. Bugün de ay yükselen güneş burcu balık olan güzel kalpli balıklara gelsin. Güzel niyetlerinizi edin ve bu burçta olmayıp da inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin güzel kardeşlerim. Ne yapacağız? Açmadan önce abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Şu aralar nedense bir şeylik var, durgunluk var. Güzel kardeşlerim, desteğinize ihtiyacım var, bekliyorum. Siz de güzel dileklerinizi dileyin. Bakalım bugün neler çıkmış. Şöyle düşünmeyin, hani hemen beklemeyin, niye olmuyor filan. Herkesin vakti saati var, herkesin gelecek saati var. Siz bekleyin, inanarak bekleyin, inandığında olacağını göreceksiniz ve bana dönüş yapacaksınız. Bakın çok güzellikler inşallah bizleri bekliyor. Evet, güzel dileklerimizi edelim, güzel balıklar. Bakalım balıklara neler çıkacak. Şöylece bir bakalım. Bakalım balıklar. Bakın balık dedik. Balık nasıl? Ortada balık çıktı. Kısmetleri balıklar. Soru işaretleri var. Düşünceler var. Bir şaşkınlık yaşayacak balıklar. Bir şey karşısında ağızları açık açık kalacak yani. Bir duyum karşısında bir şaşkınlıkları var. Kafalarında çok çok şeyleri, düşünceleri olsa da görüyorsunuz aydınlıklar nasıl? Yıldızlar, aydınlıklar, bereketler sizlerle birlikte güzel balıklar. Bakın. Ve sizin şöylece bir bakalım. Şurada bir bakın şurada bir bayan gördüm ben. Bayan ve şurada eğilince de erkek oluyor. Bakın bir şey olacak. Gerçekten bir şey için eğilip böyle şükür edeceksiniz. Biraz boğuşacaksınız, edeceksiniz ama sonunda şükür edeceksiniz. İki kişi yani bak. Şöyle kalkınca bir bayan, şöyle de eğilince bir erkek. Yani burada ben iki kişiyi görüyorum. Bunlar bir mücadele ediyorlar. Bir şey için mücadele ediyorlar ama bunun sonunda da kazanıyorlar. Kazanan o oluyorlar. Bakın neyin üstündeler? Güzel bir balığın üstündeler. Evet, balık burcu ve balık çıktı. Çok güzel kazançlarınız olacak. Başaracaksınız. Yaptığınız mücadeleden kazançlı çıkacaksınız. Şurada da görüyorsunuz. Bakın sizin yaptığınız şeyler, girişimler. Burada da çok güçlüsünüz. Yani kendinizi göstereceksiniz. Şu yüzü görüyor musunuz? Bakın gizemli bir yüz. Bir bebek yüzü bakın. Ne kadar gördünüz bilmiyorum. Bir bebek size gülümseyerek bakıyor. Çocuğu olmayanlar, bekleyenler, Yakında bu güzel müjdeli haber alacak ya da çocuğu olmayıp torunu olabilir, yeğen olabilir. Bekleyin, bakın çok tatlı bir bebek size gülümseyerek nasıl bakıyor görüyorsunuz. Güzellikler gelecek, güzel şeyler olacak. M harfi var. M harfi ile ilgili bir gelişme var. İsminde, soy isminde M harfi olan kişiler. Bir de kafanızda bir soru işareti var. Bir görüyor musunuz? Bakın soru işaretini. Kafanızda zaten şeyin içinde de çıktı, fincanın ortasında da çıktı. Soru işaretleriniz çok çok var ama bunlar aydınlığa çıkacak güzel kardeşlerim. Bakın üstü aydınlık dolu. Evet, şurada da bir bayan çocuğuyla birlikte zaten şu yüzde de zaten onun üstünde görüyorsunuz. Seviniyor yani. Belki çocuğuyla ilgili bir gelişme olacak, bir şey olacak. Diyorum ya, çocuğu olmayanlara Rabbim çocuk versin, olacak inşallah. Bakın ya da çocuğu olup da belki bir şeyi olup bakın nasıl sevinerek şükür ediyor. Çocuğunu da almış, şükür ediyor, dua ediyor. Yani istediği her neyse, beklediği her neyse şükredecek. Güzellikler onları bulacak. Şurada da bir genç kız var. Bekliyor, kısmetini bekliyor. Gerçekten ona gelinmesini bekliyor. Önünde de bir anahtar var, bir yol var. Bakın yuva kurmak istiyor bu kızımız da. Ailesi büyüyecek inşallah. Yuva bekleyen kardeşlerime de hayırlı güzel yuvalar olsun. Gelsin güzel kardeşlerim. Bakın ben gerçekten gördüklerimi söylüyorum. Hani kimileri diyor ki nazar çıktı, şu çıktı. Onlara bakmayın güzel kardeşlerim. Ne çıktıysa bakın bugün bu nazar diye bir şey çıkmadı. Yani her zaman da her açılım farklıdır. Hiçbir açılım hiçbir açılımı tutmaz. Enerji de tutmuyor. Onun için güzel olanları alın. Şurada ben bir koç var. Kimilerinin bir dileğini bekliyorlar. Bu dileğin olması için bir niyet etmişler. Bu dileğim olursa yani adağı var. Adakları beklemede. İnşallah en güzelleri sizlere gelir güzel kardeşlerim. Bakın şu aralar görüyorsunuz. Bakın şurada aç görüyor musunuz? Bakın şu erkek, bak burada da erkek, yani burada net artık dişi erkek artık net çıkmış. Şurada siz iki kola da ayrılıyorsunuz. O kadar çabalıyorsunuz ki bakın kolunuzun bir tarafında da görüyorsunuz. Bakın geriye doğru baktığınız iki türlü de çalışıyorsun. Çok çalışkansınız şu aralar. Hiç yerinizde durmuyorsunuz. Bakın bu tarafta da nasıl atınız muradınız sizi bekliyor. Yani birisi de ne diyeyim, sizin bu güzel özveri, güzel çalışmanızı gerçekten severek, isteyerek çalışıyorsunuz. Kafanızda ne kadar şey de olsa özveriyle de çalışıyorsunuz. Birisi de sizi engellemeye çalışıyor.
Kıskanıyor yani, sizi her şekilde engellemeye çalışıyor. Birisi de bu engelleyenin önünde durmak istiyor. Engellemek isteyen kişi gerçekten böyle heybetli birisi. Durdurmak isteyen de böyle ufak tefek daha çok şey olan birisi ama siz hiç böyle arkanıza dönüp bakmıyorsunuz bile. Yani diyorum ya, iki türlü de her şekilde de kazançlı sizler olacaksınız. Şöyle de bakınca görüyorsunuz. Bir ağzı açık şöyle düşünceli birisi ama ben şöyle baktığım zaman iki taraf iki kol halinde de çalışan, çabalayan, bir amaç için uğraşan sizi görüyorum. Bu sizsiniz, siz çabalıyorsunuz. Bir şeylerin olması için gerçekten tüm her şeyinizi ortaya koyacaksınız. Bakın üstte de nasıl sonuçta da böyle güzel şeyler olacak güzel kardeşlerim. Bakın sevdiklerinizle, dostlarınızla bir araya geleceksiniz. Güzel bir şeyde bir masada bir araya geleceksiniz. Gerçekten güzel geçecek bu ay şey. Sevdiklerinizle bir araya toplanacaksınız. Güzellikler olacak. Zaten diyorum ya, bakın kola şurada atınızı görüyorsunuz. Atınız ne kadar güzel artık çıkmış en tepelere. Diyorum ya, birisi sadece birisi var çevrenizde, o sizi engellemeye çalışıyor ama engellemeye çalışanı da tutanlar var. Siz hiç umurunda bile değil, yani umurunuza bile almıyorsunuz. Kim hani beni engelliyor, engel koyuyor. Siz önünüze bakıyorsunuz, yapmak istediklerinizi yapıyorsunuz. Gerçekten çok güzel çabalarınız var ve birisine de bir şeyler uzatıyorsunuz. Yani başkalarına da faydalarınız oluyor. Gerçekten kendinizi artık bu işe, bu şeye vermişsiniz. Gerçekten çok çok çabalıyorsunuz. Ben burada sizin çabalarınızı gördüm. Siz de ne kadar görüyorsanız şu aralar ne diyeyim, tüm bedeninizle, ruhunuzla, bedeninizle birlikte kendinizi ortaya koyuyorsunuz. Gerçekten kendinizi ortaya koyuyorsunuz. Bakın görüyorsunuz şurada nasıl hani Mustafa Kemal'ın hani Samsun'da basma figürü var ya, siz de o şekil yani. Çok çalışacaksınız. Ne diyeyim? Bir şeyler için mücadele edeceksiniz. Çabalama var, koşturmaca var. Ruhen, manen, bedenen hepsini bir ortaya koyma var. Çabalarınızın sonucunda gerçekten de istedikleriniz de olacak. Şurada yine güzel gözler var, size bakan güzel gözler var. Sizi gözetleyen güzel ruhlu insanlar var. Çabalamalarınız var, başarmalar var. Bir insan bir de yardım edeceksiniz şu aralar diyorum ya zaten geride de çıktı. Başkalarına da çok şu ara çok faydanız olacak. Mücadele ve faydalarınız olacak. Zaten kısmetinizin üstüne oturdunuz. Kısmet sizi bekliyor. Yani burada Gerçekten hiç yerinde durmayan, siz de gördünüz, hiç anlamasanız bile anlaşılıyor yani. Mücadeleniz, vermiş olduğunuz emekleriniz var. İnşallah emeklerinizin de karşılığını kat kat alacaksınız zamanla. Şu aralar kendinizi başka şeyler uğruna adama var. Evet, insanlar için başka amaçlar için adama var. Her şeyinizi zaten dedim koyuyorsunuz. Şimdi tabağımıza geçtik güzel dostlarım. Bakın, miras var size, güzel bir kısmet var, bir de miras var. Üç parça halinde bir miras var. Yani belki şöyle nasıl bir şey diyeyim. Belki kimilerine göre küçük olabilir ama kimilerine göre de gerçekten güzel bir şey parçalar gelecek yani. Yani gelecek şeylerin bakın görüyorsunuz kat kat birikimler var, güzellikler var. Şurada da iki kişinin bir araya gelip bunlar yuva kurmak istiyorlar güzel kardeşlerim. Bir amaç için gerçekten bir amaç için çabalıyorlar ve yapacaklar. Destek de gelecek bu kişiler için, gerçekten desteklenecekler. İnşallah istedikleri de güzel yuvaya da kavuşacaklar. Yani hiçbir zaman vazgeçmeyin. Sevdiğinizden vazgeçmeyin. Yani belki beklediğiniz birisi var. Belki hani umduğunuz birisi var. Bu gelecek güzel kardeşlerim olacak yani. Biraz çabalamanız gerekiyor. Çabalamanız derken nasıl? Erkekseniz hani gerçekten ortaya kendinizi koymanız gerekiyor. Ama isteklerinize kavuşacaksınız. Şurada da bakın bir anaç, bir anne görüyorum. O kadar çok etrafınızda bir büyüğünüz var. Ben bunu anne olurum, baba da olur ama anne diyeyim, fark etmez. Ama çok kendini gerçekten sizler için çok çok savaşıyor. Sizler için çok çok mücadele ediyor diyor ve sizi gerçekten en üstlere çıkaracak. Bu anne diyeyim ya da anne gibi bir figür olabilir. Belki patronunuz olur, belki başka kişi, eşiniz de olabilir. Yani ben sadece bunu söylüyorum ama gerçekten sizler için çabalayacak, sizlere her şeyini ben bu bakın Mart Balık burcunda gerçekten bir çabalama gördüm. Yani ilk defa bir burçta bu kadar kendini bir şeyler için ortaya koyma, mücadele etme. Bir de şurada bakın para birikimleriniz var. Bu birikimleriniz bir yatırıma gireceksiniz. Bu para kendiliğinden birikim birikimi doğuracak. Bu size çok çok faydası olacak. Yani ufak ufak demeyin. Gerçekten bir şeyi hani yapın, başlayın. Bunun devamı gelecek. Bunun devamı da sizi yani gerçekten hedeflerinize doğru ulaştıracak. Yani şey yapmayın, dedim ya şurada da iki çeşitli şu hatta üç parça halinde miras var. Bu sizi güçlendirecek. Karşı tarafa karşı çok güçlü olacaksınız. Hani ne diyeyim?
Ben buradayım. Gövde gösterisi yapacaksınız. Evet, gövde gösterisi yapacaksınız. Şöyle aksın. Evet, şurada da. Artık ne diyeyim, gücünüzü göstermek istiyorsunuz ve yapacaksınız bunu artık. Belki şimdiye kadar hani temkinli davrandıydınız, kendinizi biraz geri çektiydiniz. Artık her şekilde gücünüzü göstereceksiniz. Bakın şurada atınızı görüyor musunuz? Sizi engellemek isteyen bu fincanın içinde de çıktı. Zaten fincanın içinde çıkıp tabakta da çıkınca bunu destekliyor. Sizin yani ilerlemenizi kıskanan, istemeyen birisi var böyle iri yarı, burada da vardı çıktı, burada da aynısı çıktı. Birisi var çok engellemek istiyor. Önünüze böyle bir şey koymak istiyor, engel koymak istiyor. Amaçlarınızdan sizi geri çekmek istiyor. Yapmak istedikleriniz, hedefinizi geri şey yapmak istese de siz önünüze bakıyorsunuz. Hedefinizi hiç bırakmayın. Çünkü bu hedefin sonunda ben sizin çok güçleneceğinizi, çok iyi yerlere geleceğinizi görüyorum. Maddi ve manevi çok çok iyi yerlere geleceğinizi görüyorum. Çünkü size destek olan insanlar da var. Yuva kurmak isteyenlere de yine aynı şekilde diyorum ya, hedeflerinize doğru ilerleyin. Çünkü güzel şeyler size gelecek, sizin için hazırlanıyor. Bütün amaçlar, bütün idealler size gelecek güzel dostlarım. Ektiklerinizin, yaptıklarınızın da diyorum ya hepsini tek tek toplayacaksınız. Size güzel şekilde güzel dönüşümü olacak. Birik diyorum ya, bakın bir yerlerden de 2-3 parça miras tarzı şöyle bir şey de olabilir. Atıyorum böyle ufak bir yer aldınız ya da ufacık bir birikim yaptı. Bu size gerçekten dönüşümü güzel gelecek. Bu birikim birikimi yapacak, doğuracak. Siz de şaşıracaksınız bu kadar güçlendiğiniz, hani bu kadar iyi yerlere sizi getireceğini, hani bu kadar ya da zor bir anınızda size öyle bir gelecek ki bu şey, yani belki yatırımınızı ya unuttunuz ya da hani bu kadar beklemez, artmaz ya da bir yer aldınız. Ya ufak bir arsa olabilir ya da küçük bir mülk olabilir ama bu gerçekten umduğunuzdan daha fazla değerlenecek. Buna siz de şaşıracaksınız. Ben bu kadar beklemiyorum diyeceksiniz. Piyango almak isteyenler alsınlar, bekleyin, alın, bekleyin. Belki hiç ummadığınız bir zamanda yani deneyin, yani hani çıkmıyor demeyin, alın deneyin çünkü güzellikler size gelecek. Güzel kardeşlerim, evet beni dinlediğiniz için, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Gerçekten beğeni, yorum, izleme yapın güzel kardeşlerim. Desteğinize ihtiyacım var ki çünkü neden büyümek istiyorum. Başka kardeşlerimize, güzel kardeşlerimize de ulaşıp onları da bu güzel enerjiden, uğurlu enerjimden göndermek istiyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.